Recep Genel, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş, Nefes. Yazı başlığı, İflas fırtınası geliyor. Gemi hızla su alıyor. Kaptan suyun üstünde kalmak için stokları boşalttı. Makine başındaki işçiyi de can simidi bile vermeden gemiden indiriyor. Geminin yükü çok ağır. Son on dokuz Mart fırtınası olmasaydı belki atlatabilirdi. Ama son darbe fazla geldi. Gemi batacak çaresiz. Üstelik denizin üstü gemilerle dolu, bir yandan da yeni bir fırtına yaklaşıyor. Hayat pahalılığı, geçim derdi derken, şimdi yeni bir safhaya geçiyoruz. Konkordato ve iflaslar arka arkaya dizilmeye başladı. Her havlu atan büyük şirket, hiç kaydı tutulmayan partnerlerini de yanına alarak ticaret sahnesinden çekiliyor. Kendi sektöründe büyük aktör olan bir firmada ödemeler sarsıldığında bu domino etkisi yaratır. Onunla birlikte çalışan küçük firmalar da hızla aynı noktaya sürüklenir. Kredi musluklarının kapanmasıyla fitili ateşlenen, nakit sıkıntısı ve durgunluğun körüklediği iflas dalgasının bir kasırgaya dönüşmemesi için acil tedbir gerekiyor. Tüm ekonomik kriz programlarının son perdesinde iflaslar, mahkemelerin raflarına sığmayan icralar sahneye çıkar. Vicdansız iktisatçılar, bu tabloya çürük yumurtaların ayıklanması diyor. Ama batan şirketler, çalışanlarını işsiz bırakarak arkalarında büyük bir sosyal enkaz da yaratır. Nakite ihtiyaçları var. Kar, finansal sürdürülebilirliğin sadece bir parçasıdır. Günün sonunda şirketin ayakta kalabilmesi için kasasında nakit olması gerekir. Nakit olmazsa maaşlar ödenemez, tedarikçiye parası verilemez, yatırım planları askıya alınır. İşte krediler tam da burada devreye girer. Kredi, şirketlerin nakit dengesi kurmasına yardımcı olur. Kemer sıkma programına bağlı olarak sürdürülen yüksek faiz politikaları şirketlerin mali yapısının bozulmasına neden oldu. Ticari kredinin maliyeti yüzde sekseni buluyor. Bu faize razı olsan bile kredi muslukları kapalı. Dolayısıyla nakit sıkıntısı çeken şirket, karlı olsa da iflasa sürüklenebiliyor. Geçen yıl ayda ortalama iki yüz doksan bir konkordato başvurusu yapıldı. iki bin yirmi dörtte tam üç bin dört yüz doksan yedi şirketin konkordato ve iflas talebi karara bağlandı. Bu yıl tablo çok daha vahim. dört ayda bin yedi yüz yirmi yedi kuruluş iflas ve konkordato başvurusu yaptı. Aylık ortalama başvuru sayısı dört yüz otuz biri buluyor. Konkordatolar artıyor. Konkordato başvurularında geçici mühlet kararı geçen yıla oranla yüzde yüz kırk beş artışla yedi yüz seksen ikiye çıktı. Hakkında kesin mühlet kararı verilenlerin sayısı yüzde iki yüz seksen yedi artarak beş yüz yirmi altıya ulaştı. Konkordato talebi reddedilen şirket sayısı da yüzde doksan beş artarak üç yüz otuz üç oldu. dört ayda iflas kararı verilen şirket sayısı yüzde elli bir nokta dört artışla elli üçe yükseldi. Mahkemeler Nisan ayında yüz doksan dokuz geçici mühlet, yüz otuz altı kesin mühlet kararı verdi. seksen yedi konkordato başvurusu reddedilirken on şirketin iflasına karar verildi. Artan işçilik maliyetleri ve azalan karlılık, özellikle tekstilde firmaları varlıklarını sürdüremez hale getirdi. Ayrıca döviz kurlarını düşük tutma çabasının faturası da şirketlere kesildi.
Başta tekstil, inşaat, ilaç, tıbbi cihazlar olmak üzere birçok sektörde şirketler ayakta kalmakta zorlanıyor. İmalatçı KOBİ'lerin yararlanabilmesi için devreye alınan otuz milyar liralık destek paketi, firmalara can suyu olamayacak kadar küçük. Türkiye'nin üretici kuruluşlarını krize kurban vermek istemiyorsak, geniş çaplı bir finansman desteğinin devreye alınması, kredilerin erişilebilir olması şart oldu. Recep Genel'in İflas Fırtınası Geliyor yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.